Koş.
Koş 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 koş.
Kaç kaç kaç.
Merhaba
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 arkadaşlar.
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 Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş
Ada
Hoş geldiniz.
geldiniz.
görünüyor mu? <laughs> Gel hadi. Hadi yarışma yapacağız şimdi.
Hadi.
Adayı zaten çocuk kanalına tanıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Ada ve Talha Oyunda kanalında. Neydi?
400 bin abone.
400 bin aboneye
Ve
400 bin abonemiz
sahip.
Prenses Ada TV oyunda kanalı.
var. Evet ve Prenses Ada TV oyunda kanalımız var. Şimdi bir burada ne yapıyoruz? Challenge yapıyoruz. Bu da bizim challenge kanalımız. Yerine geçer misin lütfen?
Beraber yapacaktık ya.
Hayır ya, nasıl beraber oynayacağız?
Karenin içerisinde gözü kapalı bir dakika boyunca uygun adım marşla dışarı çıkmamaya çalışacağız.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru ama perdeyi kapatalım.
Perdeyle yarış o zaman.
Yürüye gitti. <laughs>
3, 2, 1, başla.
Ada bak, perdeyi en hızlı indiren kazanır. Bak şimdi.
Başla.
Anne kaybedeceksin.
Koparmayalım da.
Perde. Ben bunu saymam ama. Bekleyecektim. Ben sonra başladım.
Ya hani bir de kadın olacaktın? Kadın el işlerinde çok başarılıydı.
Ne alakası var?
Ne oldu?
Aa, kadınlıkla ne alakası var konunun?
Hız hız.
Bak görüyorsun, aferin kızıma.
Hayır. Perdelerimiz bozulur. Perdelerimiz bozulur.
Annesini kazandırıyor.
Bak ya.
Aferin kızıma, ben kazandım.
Kadın kuvvetleri.
Senin perden havada, evet, kadın kuvvetleri, kadın kolluk kuvvetleri.
Tamam. Çok indirmiş ya.
<laughs> Tamam.
Evet.
Tamamdır.
Anne ben sana kazandırdım.
Evet Ada, çerçevenin dışına çıkarsan sen bana armut de, tamam mı?
Anne. <laughs> Tamam.
Evet. Hadi bakalım.
<laughs> Ben de karpuz.
Jürimiz Ada o zaman, tamam mı?
Tamam. Jürimiz.
Tamam, ceza ne?
Ben de oynayacağım.
Ceza ne olsun?
Anne ben de oynayacağım.
Bugünkü akşam yemeğini.
Akşam yemeği. Akşam yemeği, okey, tamam, anlaştık.
Anne ben de oynayacağım.
3.
Ama sen oynayamazsın ki yanımda.
Neden?
Çıkarım kızım o zaman. Babanla oyna sen, babanla oyna. Babanla oyna. Babasını daha çok seviyor arkadaşlar.
Ara kedisi olsun ortada.
Babasıyla oynasın.
Hadi kenarda sen bizi jürilik yap hadi.
İyi tamam, jüri üyesi.
3, 2, 1, kayıt.
Tamam. Hadi bakalım.
Uygun adım marş.
Ada, çerçeveden çıkarsam eğer sen bana armut diyeceksin, tamam mı?
Evet. Tamam.
Hadi bakalım.
Bakmak yok.
Ada, biz kazanacağız. Akşam yemeğini de babana hazırlatacağız, tamam mı?
Başımız
Tamam.
ileride.
Ama çıkacaksın gibi hissediyorum.
Çıkacakmışım gibi mi hissediyorsun?
Evet ama çıkmıyorsun.
Çıkmıyorum değil mi? Geri mi gideyim?
Şimdi Ada'ya soracağım.
Öne mi geleyim? <laughs>
Ada kaç saniye kaldı bitime?
Çıkıyor. Baba
Tutmak yok.
Kim çıkıyor?
çıkıyor.
Sus sus, baban çıkıyorsa söyleme Ada. Ben çıkarsam söyle.
Ada kaç saniye var bitime?
Ada söyleme hiçbir şey.
Tamam.
Ada ben çıkıyorsam armut de kızım, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Ada benden yana arkadaşlar.
Uygun adım.
<laughs> Hadi bakalım.
Marş!
Bu sefer hissediyorum.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı.
Ben kazanacağım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalda çok yeniyiz ama aslında YouTube'da biz yeni değiliz.
Evet.
Oho, kaç zamandır YouTube'dayız arkadaşlar.
Anne öyle gitme.
Ama bu kanalımız yeni, o yüzden destek bekliyoruz. Ay gittin mi?
Evet.
Evet.
Geldin mi?
Son 10 saniye.
Hayır çıktım.
10, 9, 8, 7, 6,
Anne çıkıyorsun.
Ada bulamıyorum ki yerimi.
5, 4, 3, 2,
Şurası gel orada.
Ne taraf?
1, 0.
Orada.
Ne taraf?
Aç.
Ne taraf?
Çıktın çıktın.
Dur orada dur. Woo! İkimiz de çıkmışız. İkimiz de çıkmışız, ikimiz de kaybettik.
İkimiz de çıkmışız. Akşam yemeğini birlikte hazırlıyoruz o zaman.
<laughs> Beraber hazırlıyoruz o zaman, tamam mı?
Birlikte hazırlıyoruz.
Evet, işbirliği.
Evet, işbirliği. Arkadaşlar bir sonraki oyunumuza. Koş.
Koş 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 koş.
Kaç kaç kaç.
Merhaba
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 arkadaşlar.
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 Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş
Ada
Hoş geldiniz.
geldiniz.
oynamıyor mu? <laughs> Gel hadi. Hadi yarışma yapacağız şimdi.
Hadi.
Adayı zaten çocuk kanalından tanıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Ada ve Talha Oyunda kanalında. Neydi?
400 bin abone.
400 bin aboneye
Ve
400 bin abonemiz
sahip.
Prenses Ada TV oyunda kanalı.
var. Evet ve Prenses Ada TV oyunda kanalımız var. Şimdi bir burada ne yapıyoruz? Challenge yapıyoruz. Bu da bizim challenge kanalımız. Yerine geçer misin lütfen?
Beraber yapacaktık ya.
Hayır ya, nasıl beraber oynayacağız?
Karenin içerisinde gözü kapalı bir dakika boyunca uygun adım marşla dışarı çıkmamaya çalışacağız.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru ama perdeyi kapatalım.
Perdeye de yarış o zaman.
Yürüye gitti. <laughs>
3, 2, 1, başla.
Ada bak, perdeyi en hızlı indiren kazanır. Bak şimdi.
Başla.
Anne kaybedeceksin.
Koparmayalım da.
Perde. Ben bunu saymam ama. Bekleyeceksin. Ben sonra başladım.
Ya hani de kadın olacaktın? Kadın ev işlerinde çok başarılıydı.
Ne alakası var?
Ne oldu?
Aa, kadınlıkla ne alakası var konunun?
Hız hız.
Bak görüyorsun, aferin kızıma.
Hayır. Perdelerimiz bozulur. Perdelerimiz bozulur.
Annesini kazandırıyor.
Bırak. Bak ya.
Aferin kızıma, ben kazandım.
Kadın kuvvetleri.
Senin perden havada, evet, kadın kuvvetleri, kadın kolluk kuvvetleri.
Tamam. Çok indirmişim.
<laughs> Tamam.
Evet.
Tamamdır.
Anne ben sana kazandırdım.
Evet Ada, çerçevenin dışına çıkarsan sen bana armut de, tamam mı?
Anne. <laughs> Tamam.
Evet.
<laughs> Ben de karpuz.
Hadi bakalım. Jürimiz Ada o zaman, tamam mı?
Tamam. Jürimiz.
Tamam, ceza ne?
Ben de oynayacağım.
Ceza ne olsun?
Anne ben de oynayacağım.
Bugünkü akşam yemeğini.
Akşam yemeği. Akşam yemeği, okey, tamam, anlaştık.
Anne ben de oynayacağım.
3.
Ama sen oynayamazsın ki yanımda.
Neden?
Çıkarım kızım o zaman. Babanla oyna sen, babanla oyna. Babanla oyna. Babasını daha çok seviyor arkadaşlar.
Ara kedisi olsun ortada.
Babasıyla oynasın.
Hadi kenarda sen bizi jürilik yap hadi.
İyi tamam, jüri üyesi.
3, 2, 1, kayıt.
Tamam. Hadi bakalım.
Uygun adım, marş.
Ada, çerçeveden çıkarsam eğer sen bana armut diyeceksin, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Bakmak yok.
Ada biz kazanacağız. Akşam yemeğini de babana hazırlatacağız, tamam mı?
Başımız.
Tamam.
Başımız ileride.
Ama çıkacaksın gibi hissediyorum.
Çıkacakmışım gibi mi hissediyorsun?
Evet ama çıkmıyorsun.
Çıkmıyorum değil mi? Geri mi gideyim?
Şimdi adaya soracağım.
Öne mi geleyim? <laughs>
Ada kaç saniye kaldı bitime?
Çıkıyor. Baba
Tutmak yok.
Kim çıkıyor?
çıkıyor.
Sus sus, baban çıkıyorsa söyleme Ada. Ben çıkarsam söyle.
Ada kaç saniye var bitime?
Ada söyleme hiçbir şey.
Tamam.
Ada ben çıkıyorsam armut de kızım, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Ada benden yana arkadaşlar.
Uygun adım.
<laughs> Hadi bakalım.
Marş.
Bu sefer hissediyorum.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı.
Ben kazanacağım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalda çok yeniyiz ama aslında YouTube'da biz yeni değiliz.
Evet.
Oho, kaç zamandır YouTube'dayız arkadaşlar.
Anne öyle gitme.
Ama bu kanalımız yeni, o yüzden destek bekliyoruz.
Anne dışarı çıktım az önce.
Ay gittin mi?
Evet.
Evet.
Geldin mi?
Son 10 saniye.
Hayır çıktın.
10, 9, 8, 7, 6,
Anne çıkıyorsun.
Ama bulamıyorum ki yerimi.
5, 4, 3, 2,
Şurası yer orada.
Ne taraf?
1, 0.
Orada.
Ne taraf?
Aç.
Çıktın çıktın
Ne taraf?
Dur orada dur.
çıktın.
Woo! İkimiz de çıkmışız. İkimiz de çıkmışız, ikimiz de kaybettik.
İkimiz de akşam yemeğini birlikte hazırlıyoruz o zaman.
<laughs> Beraber hazırlıyoruz o zaman, tamam mı?
Birlikte hazırlıyoruz.
Evet, işbirliği.
Evet, işbirliği. Arkadaşlar bir sonraki oyunumuza devam.
Evet, devam. Hadi bak.
Merhaba arkadaşlar. İkinci oyunumuza hoş geldiniz. Akşam yemeği cezasına devam.
Squid Game.
Squid Game 5 taş oyunu oynuyoruz.
5 taş. Hadi bakalım.
Bağımlısı olacaksınız. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bağımlısı olacaksınız. İşte benim taşlarım.
Evet, başlayalım. Taş kağıt makas.
Evet, taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
<laughs>
<laughs> Taş kağıt makas.
Ben sardım.
Tamam hayatım.
Ben sardım.
Hadi.
Birinciyim. Birinciyim.
Mi?
Evet, taşlara değmek yok.
Tamam.
Kuralları söylüyorum. Squid Game 5 taş oyunu. Benim çocukluğumun oyunu.
Yani kadın olmanın avantajları mı diyorsun?
Yani ne alakası var? Çocukken oynamanın avantajları.
Çok çok. Bak şu an çok süratlısın. Benim imkanı yok bunları yapabilmemin. Bana sıra gelirse.
Asfalt ağladı arkadaşlar. Asfalt ağladı. Şu 1, 2, 3. Şunu nasıl girdireceğim? Şunu nasıl girdireceğim?
Girdirebilirim, oyun bana gelecek. Bana da gelsin çünkü.
Bakın şimdi, bakın şov var. Şov var arkadaşlar.
Ama tutarak tutarak yapmadın mı?
Hayır ittirdim.
Bakın videoya arkadaşlar.
Hayır ittirdim.
Videoya bakın.
Puanımı alabilir miyim? İttirdim. Hile yapma. Cırlama, ittirdim.
Tamam da ben başlamam lazım. Ben niye başlamadım ki hayatım?
Ben puanımı alacağım daha. Benim oyunum devam ediyor. Aa, yenildim mi? Yenildim mi arkadaşlar? Yenilmedim.
Yani %100 yenildim. Ben imkanı yok. Buralara gelemem.
Ya tüh.
30 puan.
5 alacaktım. Bir de hava atacaktım.
30 puan mı?
Hadi bakalım sıra sende. Taşlara değmeyeceksin. Kuralı sık sık hatırlatıyorum arkadaşlar.
Yani biz de karamürsel sepeti
Üçler. Ben 3 puanı aldım.
tuttum. Elini çeker misin?
3 puan aldım.
Bak hele. Biz de karamürsel sepeti değiliz ha.
Dörtlerdesin. Ve bitti. Kim kazandı?
Ama şey yapayım ya.
Kim kazandı? <laughs> Yapamadım.
Hop 2, 20 puan ya.
Bak şimdi bak. Gel şimdi bak nasıl 5 tane. Arkadaşlar bakın şimdi bakın. 4. Bakın şimdi geliyor bakın.
Oo, hadi be.
Ya.
Ya sen neymişsin?
Abone olun.
Öpüyoruz.